Selamlar arkadaşlar. Evet, bu videonun böyle başlaması gerekmiyor. Ama bugün sizlere ani bir karar aldığımız geziden bahsedeceğiz. Yekaterinburg'da yılbaşı tatilinde oturuyorduk. Ne yapabiliriz diye düşündük ve gördüğünüz gibi Soçi'ye iki tane bilet aldık. Şimdi sizlere Soçi'de gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri hadi birlikte de bir bakmış olalım.
Selam.
Selam.
Soçi'ye geldik. So Soçi.
Soçi.
<laughs> Soçi'ye geldik. Sizlerle birlikte biraz yürüyelim ve Soçi hakkında konuşalım istedim. Soçi iki bin on dörtte olimpiyatlara şehir olmuş bir yer. Şöyle söyleyebilirim, Rusya'nın Antalya'sı diyebiliriz buraya, Soçi'ye. Fakat şunu söyleyeyim, Antalya'dan çok daha yeşil, bunu fark ettim. Yani yürürken yeşilliklerin içerisinde binaları zor seçiyorsunuz. Antalya'dan çok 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 yeşil diyebilirim. Gayet yeşil bir alana sahip. Olabildiğince adım başı park ve çok beğendik. Güzel bir şehir. İlk günümüz. Burada bir de ulusal bir park var. Oraya gideceğiz. Ulusal parkı göreceğiz orada. Ulusal parkta yürüyeceğiz. Şöyle göstermek istiyorum size. Deniz kenarında böyle bir parkta yürüyoruz şu anda. Gayet güzel, gayet keyifli. Hafif güneşli bir gündeyiz. Sıcaklık sekiz on derece diyebilirim. Hafif böyle rüzgarımsı güzel bir havada yürüyoruz. Çok güzel, havayı çok beğendik. Bir de hafif bir havası var. İnsanı rahatlatıyor. Genel olarak Soçi böyle. Çok beğendik. Şimdi bu kadar, bakalım daha neler göreceğiz. Burası Dentra Park olarak geçiyor. Bir kişinin fiyatı üç yüz yirmi ruble olması lazımdı. Biz iki kişiyiz. altı yüz kırk ruble ödedik. İçerisinde işte birçok ağaçların olduğu, birçok farklı çiçeklerin, bitkilerin olduğu bir park. Bunların yanı sıra yanlarında Q R kod bulup internetten o bitkilere, o ağaçlara bakabiliyorsunuz. Aynı zamanda o Dentra Park'ın içerisinde çeşitli hediyelik eşyalar satılıyor. Hediyelik eşyalardan alabilirsiniz bir anı için. Güzel. Beğendik. Çok temiz. Ve Rusya'da birçok e, ücretsiz park da bulunmakta. Burası biraz turistik olduğu için bu parkı ücretli yapmışlar. Açıkçası beğendik. Güzel. Sizlerle de burayı paylaşmak istedik.
Dendra Park'ın içerisi de bu şekilde. Sizinle burayı paylaşmak istedik. Kısaca e, şundan da bahsetmek isterim. Soçi'ye geldiğinizde toplu taşımayı olabildikçe az kullanın. Çünkü trafik gerçekten yürümekten daha yorucu olabiliyor. Yollar çok küçük olduğu için trafik burada çok fazla oluyor. E, ve neredeyse her saat trafik trafiğe takılabiliyorsunuz. Zaten Soçi küçük olduğu için yürümeniz yeterli. Pek fazla böyle işte popüler yerler uzakta değil. Yani birbirine yakın. En iyisi yürümek Soçi'de. Trafik daha yorucu. Bu şekilde. Midye yemeye geldik. Midye siparişi vereceğiz. Gerçekten burada çok popüler midye ve bir sürü kişi bekliyor sırada. Gördüğünüz gibi. Uzup uzayınca gidiyor sıra. Midyemizi burada deniz manzarası eşliğinde yiyeceğiz. Sizlerle birazdan menüyü de göstereceğim. Neler var, nasıl yapılıyor, nasıl servis ediliyor. Hadi bakalım. Şimdi menüye baktığımızda üç tane midye tipi görüyoruz. Bir tanesi peynirli, bir tanesi acılı domatesli, diğeri de pardon acılı domatesli, bir tanesi de domatesli, böyle Asyan tipinde böyle bir soslu midye var. İşte şarap var, bira var ve farklı e, içecekler var. E, fiyatlara baktığımda ise çok uygun görüyorum. İşte mesela yedi yüz seksen gram midye dört yüz yetmiş ruble. Mesela wine yüz doksan sekiz ruble, yani iki yüz ruble falan diyebiliriz. E, fiyatlar gayet uygun. E, neredeyse bir kilo midye ve dört yüz yetmiş ruble. E, fiyatlar bana çok çok uygun geldi burada. E, birazdan sipariş verdikten sonra masada sizlere de gösteriyor olacağız. İçerisi de bu şekilde. Biz e, bir tane peynirli, bir tane de acılı sipariş verdik. Gördüğünüz gibi arkada küçük tencerelerin içerisine e, dolduruyorlar yaptıkları midyeleri. Şurada da taze taze ekmekler, ekmekleri pişirip midyeleri ekmekle birlikte servis ediyorlar. Bakın çok lezzetli gözüküyor. Aa, gerçekten çok lezzetli gözüküyor. Siparişimiz şimdi geldi. Gerçekten çok sıcak. Ee, ekmekleri bu şekilde soslayıp servis etmişler içerisinde. Şöyle göstermek gerekirse midyeler gerçekten iri iri içerisinde duruyor. Bizdeki gibi içerisinde herhangi bir pilav vesaire koymuyorlar, baharat koymuyorlar. Midyeyi direkt sosla pişirip koymuşlar. Ee, iki tane de şarap sipariş verdik ve çok güzel manzaramla birlikte ve diğer güzel manzarayla birlikte şimdi bu midyeleri gömeceğiz.
Ee, evet, şimdi size buradaki midyenin biraz böyle tadına baktık. Hatta duramadık, böyle <laughs> bayağı bir yedik. Ee, şimdi sizlere içini göstermek istiyoruz midyenin. Bizdeki gibi pilavlı değil dediğim gibi. Ee, içerisi gördüğünüz gibi pilavsız, e, soslu, direkt midyenin eti bulunuyor yani içeride. Çok lezzetli, beğendik. Şimdi bir tane açalım böyle yiyelim. Ee, kabuğu böyle zor açılıyor. Sert gerçekten. Ee, böyle. Daha iyi. İçeriden etini direkt böyle yiyebiliyorsunuz. <laughs> Soslu, gerçekten çok lezzetli. Did you like it?
It's very tasty.
Çok lezzetli.
And I think it's, this taste is uh, better than, I'm sorry, Istanbul taste.
<laughs> Diyor ki İstanbul'daki e, lezzetten e, daha lezzetli diyor.
Because of without pilaf inside, sauce is very tasty.
E, buradaki sos çok e, lezzetli diyor. E, ayrıca ekmeği de e, nasıl e, ekmeği de buradaki sosa banıp yiyorsunuz.
Potato fish and bread.
Mesela ekmeği böyle sosa bandık. Da var.
Bread?
Da, da var. Tekrar sosa banıyoruz. Ve ekmeği de götürüyorsunuz böyle midyenin yanında. Ekmekte de sos var böyle. Değişik, çok lezzetli bir sos. Aşırı lezzetli, çok beğendik. Ee, şarapla birlikte çok güzel gidiyor. Ve bu güzel deniz manzarasıyla birlikte. Yanında böyle patates kızartması da verdiler. Ee, ve hepsi Türk lirasıyla yaklaşık iki tencere, iki büyük tencere, işte bir buçuk kilo midye. İşte iki tane şarap, iki tane patates kızartması yaklaşık yüz lira falan tuttu Türk lirasıyla. Çok lezzetli. Ee, size de bunu göstermek istedik. Bu şekilde. Bugün Soçi'den e, Rosa Khutor'a geldik. Ee, burası e, kayak merkezi ve e, turistik bir bölge. Rosa Khutor e, yaklaşık e, bir kilometrelik bir dağa sahip. E, bu dağda kayak yapabiliyorsunuz. Farklı turistik aktiviteler mevcut burada. E, kayak yapıp farklı aktivitelere katılıp eğlenebiliyorsunuz. Böyle de güzel bir manzarası var açıkçası. Evet. Şu anda yaklaşık deniz seviyesinden bir kilometre yüksekteyiz. üç kilometre yükseğe daha çıkabilirmişiz. Ee, şimdi daha yükseğe çıkmak istiyoruz. Ee, manzaraya oradan bakmak istiyoruz. Bakalım nasıl.
Teleferikle yukarı çıktık. Şimdi aşağı indik. Biraz e, size buradaki küçük şehri göstermek istiyorum. Neler var? Onlara bakalım hep birlikte.
Aslında Rosa Khutor'a gelirken e, Rosa Khutor'da sıkılacağımızı düşünmedik fakat e, Rosa Khutor'a geldiğimizde aslında fazla yapılabilecek bize göre bir aktivitenin olmadığını anladık. E, Rosa Khutor e, aslında Soçi Olimpiyatlarına yapılmış bir yer desek daha doğru olabilir. E, buraya geldiğinizde kayak yapabilir, buradaki otellerde konaklayabilirsiniz. Yani aslında bizim için pek fazla burada ilgimizi çeken bir şey yoktu ve buradan çok hızlı bir şekilde geri Soçi'ye döndük. Çünkü bizi daha çok güneş, sıcaklık ve Soçi'deki denizin o mavimsi güzelliği dikkatimizi çekiyordu. Bol bol Soçi'de vakit geçirmeye çalıştık. Ee, olabildiğince dinlendik. Ee, burada parklarda oturduk. Kendi iç sesimizi dinlemeye çalıştık. Yani Soçi gerçekten e, dinlenmek istiyorsanız, iyi bir vakit geçirmek istiyorsanız Soçi'yi kesinlikle tavsiye ederiz. Bizim için çok güzel bir anıydı. Soçi'yi güzel hatırlayacağız. Hatta burada hafta sonu vakit bulduğumuzda tekrar gitmeye çalışacağız. Bu şekilde. Sizleri seviyor. Görüşmek üzere. Bay bay.
A few moments later.
Arkadaşlar, oyun motoru daha ilerisini render etmiyor. Nedenini anlayamadım. Çözümünü bilen yazsın. <laughs>